Selam arkadaşlar. E, merhaba. Bundan sonra YouTube kanalımda her e, çarşamba e, düzenli bir şekilde sizler için uzun bir kolektif açılım yapmayı düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Ee, videomuzun biraz öne çıkabilmesi için arkadaşlar yorumlara görüşlerinizi, niyetlerinizi, ne tür açılımlar yapmam, yapmamı istersiniz, ne tür açılımlara odaklanmamı istersiniz? Bunları da yazarsanız istekleriniz de başımın üzerinde yeri var, değerlendireceğim. Değerlendirmeyi kesinlikle düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim. Kırmızı taraf onun duyguları, erkek yani eril duyguları. Mavi kısım da dişil duyguları yansıtsın bize. Oldu mu arkadaşlar? Önce eril kartlarından bir dört tane kart çekmek istiyorum. Dördün bir sebebi yok. O an içime doğdu. Dört tane çekmek istedim. Ee, bir sebebi yok. Sebep doğrultusunda gitmedim. Hani bir sebebi var mı abla diyenler için. Bir an içime dört doğdu ve dört çekmek istedim. Şimdi bir de erilimizin bakalım. Ay, dişilimizin, pardon, çok özür dilerim. Bir de dişilimizin bakalım arkadaşlar. Ne söylemek istermiş sevdiceğine, aklındaki kişiye. Önce arkadaşlar erile soralım. Biz neden bittik? Neden bittik? Bir bu şekilde öncelikle sorumuza başlayalım. Neden bittiğini bir öğrenmeye çalışalım arkadaşlar. Bitmiş lakin neden bitmiş? Bir de eril için bitme sebebi ne olabilirmiş? Bir de erilin duygularını, dişilin duygularını öğrenelim. Bakalım e, dişil neden bitirdiğini veya neden gittiğini bize nasıl lanse edecek? Evet. Şimdi arkadaşlar kartlarımızı açıyoruz.
Çok uyumlu geldi arkadaşlar. İnanılmaz derecede uyumlu geldi. Yani kartlar harika, harika diyebilirim. Yani aslında o kadar çok güzel bir açılım olacak ki. Ee, lütfen abone olup yorumlarda bulunmayı, yorum yazmayı lütfen unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar önce buraya baktığım zaman hem erilin hem dişilin bölümüne baktığım zaman e, bayağı bay kısmında olabilir, e, bayan kısmında da olabilir. Bir evlilik söz konusu. E, bir evlilik var. Şu an e, erkek savunmada, kendini savunmada hissediyor. Savunmaya almış bir şekilde bekliyor. Biraz e, kibiri de var. E, duygu karmaşası da yaşıyor. Size karşı sevgi, uyum da hissediyor. Aslında size karşı cinsel bir e, beğenisi de var, arzusu da var. Ama savunmada kalmak durumunda. E, savunmada kalma, e, kendini savunma, bunu dik duruşuyla göstermek zorunda. Yani size karşı mesela ketum gözükebilir. Ya bu adam, beni bu duruma o adam soktu, hiç mi düşünmüyor gibi düşünebilirsiniz. Ama güçlü duruşunun arkasında da aslında büyük bir mücadele var. Kendisiyle bir büyük mücadele veriyor. Kendi duygularına, e, siz tarafından bastırmaya çalıştığı duygulara dik görünmesinin tek sebebi e, bunu size göstermemek. Evet, bayan e, bu evlilik durumundan dolayı ikilemlerde, kendini ikilemlerde görüyor, ikilemlerde hissediyor. Size karşı duygusu da var. Hatta sizin de kendisini sevdiğinizi, e, size karşı boş olmadığınızı hissediyor. E, ama bunu sizden bekliyor. Bir mahkeme sürecinin açılmasını isteyebilir. Belki bir boşanma gerçekleşir diye düşünebilir. Acaba bu boşanma gerçekleşecek mi diye içsel olarak çok fazla düşünebilir. Ama e, bayan şunun farkında değil maalesef, buradaki erkek enerjide e, ilgi arsızlığı var arkadaşlar.
Yani e, sizden gelen ilgi çok cazip geliyor. Ama evdekinden de şu an için vazgeçemiyor. Durum bu. Sizi de bu durum ikileme sokuyor. Ya biz zaten mutlu değildik. Biz zaten işte beraber aynı odada kalmıyoruz bile. Ya zaten iki kelime konuşamıyoruz bile. Gibi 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 bir sürü bir takım laflar söyleniyor. Ee, ama baktığın zaman da burada yürüyen bir evlilik var. Ki o dik duruşu, kendinden emin duruşu sizi daha çok ikileme bırakıyor. Sizi daha çok ikilem içinde bırakıyor. Ama şunu unutmayın ki kendi içinde de bir mücadelesi devam ediyor. Ee, peki bir de bu desteme sormak istiyorum. Daha duygusal olarak soralım buna. Eril enerji tam olarak neyin boşluğunda kendini hissediyor? Duygu olarak ne istiyor? İçinde bir takım sırları var. Sana anlatmak istediği, belki sana vermek istediği bir takım detaylar var. Bu detayları sana verdiği zaman e, kalbiyle ve akıl arasındaki uyumu yakalamayı düşünüyor. Yani e, kendisiyle de sizinle de e, kendi içindekileri size bir yansıma olarak anlattığı zaman, dışa vurduğu zaman da kendini iyi hissedecek bir enerjide. E, evet, içine dönük bir takım sıkıntılar yaşıyor ki burada ne demiştik? Mücadeleci davranıyor. E, yani bunu, bu içe dönüklüğünü istediği noktada, doğrultuda ilerleyebilirse, aslında kendine uğrayabilirse size de daha farklı yaklaşacak. Peki bu durumda dişil ne hissediyor? Merak. Çok doğru geldi. Çok merak ediyor. Yani şu enerjide ya evet ben bunun durumundan eminim. Bunun durumunu biliyorum. Bunun durumunun içinde evet bir takım sıkıntılar var. Bunu da görüyorum. Evet evli biliyorum. Ama acaba o çatı altında neler yaşanıyor? O çatı altında ne gibi e, bir düzenek var? Doğal olarak da kararsızlığa, karar vermede zorlanma ki ikilemlere yol açıyor. Yani bir açılımın bu kadar denk gelmesi harika bir enerji oldu. Peki burada sormak istiyorum. Bir boşanma gerçekleştirecek misin? Bir boşanma gerçekleştirebilecek misin?
Bir boşanma gerçekleştirebilecek misin diye sorduğumda arkadaşlar e, öfkeli, öfkeli olduğunu söylüyor. Çok öfkeliyim diyor. Bir bitiş, bir vedalaşma istiyorum diyor. Fakat e, bir anda silemeyeceğimiz, bir anda atamayacağımız bir enerjim var diyor. Yani hayatımdaki kişiyle de bir geçmişim var sonuçta diyor. Bir anda bıçak gibi kestirip atamıyorum. Ama bir boşanma istiyor muyum? Evet. Ee, zaten öfkeliyim, kendime de öfkeliyim. Ee, karşı tarafa bunu yaşattığım için de öfkeliyim. Ama geçmişimizi bir anda silip de atamıyorum. Tekrar alev kartlarına sormak istiyorum. Bakalım boşanma konusunda alev kartlarımız neyi destekleyecek tam olarak? Korku ve yolculuk. Aslında sizinle olan beraberliğinin eşinin duymasından yana bir korkusu da var. Tehlikeli bir durumda olduğunun kendisi de farkında. Bunun kaygısını çok fazla yaşıyor. Yan kartına baktığım zaman da zaten bir başka yerde ya da bir başka durumun içinde olmak istediği bir arzusu var. Olmak istediği yerde olmak istiyor. E, lakin işte geçmişini bir anda silip atamadığı için de bu bunda e, yüksek bir hem eşinin duyması şu anki bulunduğu konumda, hem yaşadıklarının öğrenilmesi, hem de sizi kaybetme korkusu hepsi üst üste birikiyor. Peki dişil enerjimiz bu yönde, bu boşanmaya karşı atılan atıfta ne bulunuyor? Ben kendime güveniyorum. Ben kendi güzelliğime güveniyorum. Ben kendi e, duruşuma, kendimdeki enerjiye, e, kendi kadınlığıma, her şeyime güveniyorum. Seni ne kadar sevsem de bu ilişkide kaçak dövüşmek istemiyorum diyor. Ben kendime güveniyorum. Ben ayaklarımın üzerinde durabilen bir bireyim. Maddi manevi kendimce e, işim de var, gücüm de var. E, bir kadın olarak tamamıyla kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Lakin sana karşı ne kadar duygu beslersem besleyeyim, kaçak dövüşmeyeceğim. Asla vurkaç yapmayacağım. Peki alev kartlarından bunu destekleyecek ne gelecek bakalım?
Evet, ne demiştik? Sana karşı olan duygularım var. Evet, sana şu an e, boyun eğiyorum, teslim oluyorum. Lakin e, aile bireylerin gündemde çokça olması, aile kartı çıktı. Seninle ben e, aile olmak istiyorum, yuva kurmak istiyorum. Bunun için de senin bir takım fedakarlıklar artık yapıp e, bunu bize açıklaman gerekiyor. Eğer ben senin için bu kadar önemliysem bize bir şans vermen gerekiyor. Ne hayatındaki kişinin e, ve hani vebaline girerek ne benim vebalime girerek bir karar vermen gerekiyor. Peki bakalım sizi olası gelecekte ne bekliyor? İkinizin sonuç hanesine bakalım. Olacı, olası gelecek konuşamadım arkadaşlar. Enerji o kadar şu an yoğun ki sizi olası gelecekte ne bekliyor bakalım. Oo, çok güzel. Oo, muhteşem. Yani kartların bu kadar uyumlu gelmesi, bu kadar güzel <laughs> gelmesi. Bir de dişil enerjimizden çekmek istiyorum. Arkadaşlar siz olası gelecekte e, mutlu olabilirsiniz ki zaten kupa ikilisini verdi bize. Mutluluğu olabilirsiniz. Belki e, şu anki bulunduğunuz durumu bir mahkeme sonrası, mahkemenin sonucu durumunda e, bir e, nikaha doğru görütebilirsiniz. Lakin burada eril enerjiden gelecek e, bir baskıya bakarsak lütfen yalana dikkat edin ki bir e, yalan doğrultusunda e, işte ben daha boşanacağım, e, kesinlikle boşanacağım, e, sen bana inan gibi vaatlerde çok fazla bulunursa buna çok dikkat edin. Zaten şu an duygu olarak sizinle bir birliktelik istiyor. Ama e, sizi kaybetmemek adına ikilemler yaşayıp hani ne yerden geçerim ne serden geçerim olayı olur da yalan söylerse e, en, dişil enerjide ne kadar çok bir fırsat istese de Bir bitiş, komple bir bitiş ve bunun hayatında komple bir içine kapanıklık görüyorum. O yüzden çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar lütfen. Ee, çok dikkat ediyorsunuz. Bu eril enerjimizle dişil enerjim, enerjimizin kartlarını karıştırmadan şöyle yapıyoruz. Bir de ekstra farklı bir desteden sen ve ben olabilir miyiz? Bunu soralım. Sen ve ben olabilir miyiz? Yani sen ve ben olabilir miyiz dediğim zaman böyle bir kartın gelmesi bu kadar mı muhteşem olur? Evet. Anaçlığın, kadınlığın, dişiliğin beni fazlasıyla etkiliyor. Sen ve ben olabiliriz. Hayrınız olsun arkadaşlar. Çok güzel. Ee, dikkat edin. Dikkat etmeniz gereken bir evre olsun. Ee, sadece hani aldatılmayın derken şu konuda kararlılığını görün arkadaşlar. Ee, gerçekten bir boşanma istiyorsa da hayatında, yani evlilik olabilir bu, e, boşanma olabilir veya şu an bir partnere bağımlılığı olabilir, bir şey olabilir ama sizden de e, geçemiyor enerjisi olabilir. E, böyle bir şey gördüğünüz zaman da arkadaşlar netlik isteyin. Eğer sizi seviyorsa, gerçekten size sahip çıkmak istiyorsa inanın o netliği kendi içinde kesinlikle oluşturacaktır. Ben o netliği kendi içinde kesinlikle oluşturacağına inanıyorum. Eğer seviyorsa bunu sizin için başarır. Şimdi size söylemek istediklerine gelelim. Bakalım erkek partner ne söylemek istiyormuş? İçimden geldiğinde ya sen gelmiyorsun ya da hayat buna izin vermiyor. Eril enerjimiz, şu ömrü hayatımda vuslatı istiyorum, çok mu? <clears throat> Eril enerjimiz diyor ki içimden geliyorsun. Tam o sırada ya sen gelmiyorsun ya hayat izin vermiyor. Ki şartları biraz biliyorsunuz, bir takım birine bağlılığı var. Dişil de diyor ki ya ben bir tek seni sevdim. Şu an hayatımda sen varsın. Bir özlem, bir kavuşma, bir mutluluk istiyorum. Çok mu? Eğer istediğin gibi biri değilsem istediklerini değiştir. Ben değişmem. Burada biraz egosunu konuşturmuş. Biraz ego savaşı var. E, dişil enerjimiz de diyor ki konuşmadıklarımız da gerçek değil mi? E bu sefer şimdi e, eril kalkıp eğer istediğin gibi biri değilsem isteklerini değiştir, ben değişmem derse dişil enerji de doğal olarak konuşmadıklarımız da gerçek değil mi? Yani e, Kendinden şüpheler duymaya başlar. Sizinle olan ilişkinizde bir takım şüpheleri içine yer atmaya başlar. Biraz gitmeye, biraz da kalmaya mecburum. Biraz gitmeye, biraz da kalmaya mecburum. Sende de kalmaya mecburum. Seni de seviyorum. Lakin gitmem gereken de bir yol var, bir evim var. Benim meselem sen değilsin. Haddi zatından sadece aşk. Dişil de burada buna diyor ki benim meselem sadece sen değilsin. Aşkı sende bulmuş olmam. Benim aşkı sende tanımış olmam. Sonra nasıl oldu bilmem. Bir infilak oldu, içeride bastırdığım her şey ayyuka çıkıverdi. Yani burada diyor ki sonradan nasıl olduğumu bilmiyorum. İçimde bastırdığım bütün duygular seninle birlikte gün yüzüne dışarı çıkıverdi. İyileşiyorum. En derin yaralardan çiçekler açıp yeşereceğim ve de her defasında yeniden, yeniden teslim olacağım aşka. Yani maalesef ki şu an baktığımız zaman dişil enerjimiz tam bir aşk kadını, tam bir imparatoriçe, tamamıyla aşkı bulduğunu inanan, aşk enerjisine inanan, e, çok güzel bir enerjide. Bir de son kez şuna bakmak istiyorum. Şu an ortak olarak anlık düşünceniz neler? Ortak olarak anlık düşünceniz neler? Konu sizin ilişkiniz ise ortak olarak ne düşünüyorsunuz? Bir de hemen buna bakalım. Sana güveniyorum. Sana olan tutkumu, sana güveniyorum. Lakin sana olan tutkuma yenik düşünüyorum, düşüyorum. Evet, belki bana karşı düşmansın. Evet, buna da inanabilirim. Bir babasın. Bir yuvan var. Bunu da biliyorum. Ama ben seni bütün masumluğumla sevdim. Sadece bana verdiğin aşktan adalet istiyorum. Beni öldürme sevgilim. Beni sadece bana e, verdiğin, bana verdiğin ümitle, bende oluşturduğun sevgiye sahip çık.
Ben her şeye seninle yakalanmak istiyorum. Sadece sen ol hayatımda, sadece seni affedeyim. Kendimi affetmeme izin ver. Bizi, olan ilişkimizi yıkık dökük, harabi bir biçimde bırakma. Maalesef arkadaşlar ne kadar duygusal bir konuşma gerçekleşti aslında aranızda. Umuyorum her şey hayrına olur. Hepinizin hayrına olsun. Ee, evet hani hayat her zaman istediğimiz açıdan bakmayabiliyor. Hayat her zaman istediğimiz alanda e, bize kapılar açmayabiliyor. Gönülün e, kimi sevdiğine biz karar veremiyoruz. Gönlümüz karar veriyor. Ama her şey hayrınız olsun. Her şey hakkınızda hayırlısı olsun. Yani e, açılan tüm kapılar size hayır kapısı olsun. Aşkla kalın diyorum. Yorumlarınızı, istediğiniz bir açılımı yorumlarda belirtmenizi, yorumlarda bulunmanızı, videoma etkileşim sağlamanızı istiyorum. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Hep birlikte büyüyelim. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.